Ya Stefan Kuntz yönetimindeki Türkiye'nin genel sorunu bu aslında. Bu maça özgü değil. Yani biz Stefan Kuntz'un bir defa Türkiye milli takımını konumlamasıyla ilgili sıkıntı var bana sorarsan. doksanlı yıllardaki Türkiye milli takımıymış gibi davranıyor. Davranışlarında biraz onu hissediyorum. Şimdi Türkiye milli takımı Euro doksan altı elemelerine son torbadan girmişti.
Hı hı.
beş takımlı grupta beşinci torba ekibiydi. Ama Fatih Terim'le çok büyük bir iş yaptı. Zaten Şener Serzik, Piontek öncülüğünde bir dönüşümün devamıydı o. Piontek'in yerine Terim göreve gelmişti. Takımı gençleştirmiş. Çok genç oyuncularla Euro doksan altıya gittik. İsveç'te İsviçre'ye karşı üstünlük kurduk. O grupta gittik. Stefan Kuntz o dönem Süper Lig futbolcusuydu. doksan beş doksan altı sezonunda Beşiktaş forması giyiyordu. Ki oradaki iyi performans onu milli takımıyla Euro doksan altıya götürdü. Euro doksan altıda Almanya kazandı. Yani Kuntz futbolcuyken Türkiye'nin bu beşinci torbadan yükselişine aslında şahitlik etti. Türkiye'nin o en alt seviye takım olma durumunu biliyor. Sonra da Türkiye'nin ayrıldı. Aradan yirmi beş sene, çeyrek yüzyıl geçti. Sanki Kuntz hala Türkiye milli takımının bu yirmi beş yıllık dönüşümünü benimseyememiş, anlayamamış gibi geliyor bana. O zaman beşinci torba takımıydık ama sonra dört, üç, iki, bire kadar çıktık. Biz Euro iki bin dörtte birinci torba, Dünya Kupası iki bin altıda galiba elemelere birinci torbadan girdik. Şu an yine tekrar geriledik ama buradaki yerimiz kalıcı değil. Zaten ait olduğumuz yer de bu değil. Ermenistan'ın altında olamayız biz. UEFA torbalarında, UEFA kategorilerinde zaten ait olduğumuz yer bu değil. Ait olduğumuz yer ikinci torbaydı. Çoğunlukla yıllarca zaten ikinci torbaydık ama şu an bir kriz yaşadık.
Hı hı.
Üst üste başarısız sonuçlar aldık. Kendimizi bir anda dördüncü torbada bulduk ama Ermenilerin on katı değerindeyiz. Maddi değerimize bakarsan. Galler'den iki kat değerliyiz. Hırvatlarla kafa kafayayız aslında. Birinci torba takımıyla Hırvatlarla kafa kafaya görünüyor takım değerimiz. Dolayısıyla biz bu grupta Hırvatlardan sonra ikincilik için favori konumdayız. Ve Kuntz'un bunun farkında olması lazım. Ermenistan maçına çıkarken çıkardığı on bir veya takımın zihin seti veya mantalitesi öyle değil gibi. üç stoperle çıkıyorsun. Ayrıca bek oyuncuların da özellikle mesela Ferdi savunmacı gibi oynuyor. Orta sahayı Ermenilere kaybediyorsun. Biraz geçişlerle buluyorsun golü falan. Biraz sanki Türkiye milli takımının gücünün seviyesinin farkında değil gibi geliyor bana Stefan Kuntz.
Hı hı. Potansiyeli biraz daha değerlendirmesi lazım.
E tabii şimdi takımı baktığın zaman ilk on birinde yedi oyuncu büyük liglerde oynuyor.
Milli takımımızın.
E Ozan Hoffenheim'de direkt oynuyor. Merih Atalanta'da direkt oynuyor ki zirve yarışı yapan bir takım.
Hı hı.
En azından Avrupa Kupaları yarışı yapan bir takım. Çağlar Premier Lig oyuncusu. Orkun liginin en iyi oyuncularından biri. Ayrıca Avrupa Kupalarına devam ediyor.
En çok dikkat çeken ismi de.
Feyenoord'la. Hollanda Ligi'nin belki şu an en iyi oyuncusu. Hakan Inter'le Şampiyonlar Ligi'ne devam ediyor ve başrol oynadı. Inter'in Şampiyonlar Ligi son on altı iki maçında da başrol oynadı Hakan Çalhanoğlu. E Ferdi şu anda Avrupa'nın gözde genç oyuncularından bir tanesi. Cengiz milli takımın süperstarı hep. Enes La Liga'da gol kralında ikinci sırada. Cenk iki haneli gol sayısına ulaşmış, Premier Lig'den geldi. İyi seviyede üst düzey oyuncularımız var. Kadro kalitemiz bundan daha fazlasını yapabileceğini hissediyorsun yani. Bu olmamalı.
Hı hı.
O yüzden de Hırvat maçını şu an beklerken, Hırvat maçı yarın değil mi? Hırvat maçına yaklaşık otuz iki saat kala ben biraz tedirginim. Kuntz'un bu takımın büyük takım olduğunu farkında olması lazım. Hırvatistan maçında sonuçtan ziyade ben mantalitemizi merak ediyorum.
Hı hı.
Hangi düşüncesi? Mesela Norveç maçı, Kuntz yönetimindeki büyük maçları, kritik maçları düşünelim.
Hemen akıllara Portekiz geliyor.
Portekiz'den önce Norveç var. Oradan Portekiz'e geçeceğim.
Hı hı.
Eleme grubunda biz Norveç'i içeride yenseydik belki de Portekiz oynamak zorunda kalmayacaktık çünkü.
Tabii işin senaryo başlangıcı oradan geliyor, haklısınız.
Tabii Kuntz'un Türkiye milli takım yönetiminde çıktığı ilk büyük maç oydu. Norveç maçıydı ve orada da bir bir berabere kaldık ve büyük takım gibi oynayamadık. Ve duran toptan da bir gol yedik. Gelelim Portekiz maçına. Portekiz maçında da üçlü savunmayla çıktı. Ki orada hiç üçlü savunma deneyimimiz yoktu. Birden milli takımımız sudan çıkmış balığa döndü.
Berkan üçlünün soluydu.
Berkan da sol kanat bek oynadı. Beşlinin solu ve sonra Portekiz'e karşı maç içinde fırsat bulduk, penaltı yakaladık falan ama maçın özetini izlersen Portekiz yedi sekiz tane de atabilirdi bize.
Hı hı.
Genel olarak yani bütün bütünsel olarak baktığın zaman da Portekiz iki sıfırı buldu, daha fazlasını da atabilirdi. Yani ölüm kalım maçlarında ölen bir milli takım şu ana kadar. Büyük maçlarda büyük takım davranışı gösteremeyen milli takım. Hep favori olmayan tarafmış gibi davranan bir milli takım. Kuntz'la ilgili benim rahatsız olduğum, benim kızdığım konu bu. Biz yani milli takımımızın bu kadro kalitesi daha fazlasını yapabilecek seviyede.
Hı hı.
Bana sorarsan o yüzden Hırvat maçında da tavrımızı, sahaya çıktığımızda duruşumuzu, tercihimizi, taktiksel tercihimizi ve stratejimizi merak ediyorum ben daha çok.